Bu da oradaydı komutanım. Eyvallah kardeş. Eyvallah.
Baba, hoş geldin.
Oğlum. Nasılsın?
İyiyim baba, sen?
İyiyim. Ne yaptın? Nasıl geçti bugün okul?
Aynı işte, okul falan. Erkencisin bugün.
Saat sekiz oğlum, erken mi?
Genelde on birden aşağı gelmezsin.
İlhan,
Ne haber hayatım?
iyi misin?
Evet, niye sordun?
Elinde bir çiçek eksik de.
Ha. Ben sana hiç sarılmıyor muyum yani?
Yani.
Sen de amma yaptın.
Hoş geldiniz baba.
Hoş bulduk.
Selamlar.
Hey, ne habersiniz?
İyilik Firuzan senden.
İyi. Ee, söyleyin bakalım bugün başınıza hangi felaketler geldi? Ay, ne var ya, şaka yaptım.
Gül gül öldük.
Gel lan buraya. Gel buraya oğlum gel. Çık! Komutanım. Olay anında bu da varmış yanında.
Bunun ne olduğunu biliyor musun kardeş?
Bilmiyorum abi.
Ben biliyorum.
Abi benim suçum yok.
Peki sana ne yapacağım biliyor musun?
Bilmiyorum abi.
Ben biliyorum.
E buraya gel. Nereye gidiyorsun sen?
Kim gönderdi seni?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum. Kalk ayağa kalk. Sab Savaş mı gönderdi seni?
Konuş lan!
Yürü lan.
Nevzat. Geldim komutanım.
Lütfen. Geç şuraya. Çalıştır. Kızım tam iyileşiyordu. Yüzü gülüyordu. Sizin yüzünüzden kızım bana yüz çevirdi. Şimdi ben seni ikiye bölmez miyim? Ha?
Ya ya! Yapma abi! Allah'ını seversen korkuyorum abi.
Savaş mı gönderdi seni? Konuş!
Evet! O gönderdi. Savaş gönderdi.
Maske meselesini nereden biliyordu?
İyi de komutanım. Bu savaş nereden bildi bunu? Zeliş'i vuran adamın maske taktığını. Haydi onu da geçtik. Bu maskeyi taktığını nereden bildi?
Ya çok iyi araştırdı ya da sadece savcı cinayetine değil saldırıyla alakalı.
Yoksa o saldırıyı da mı o düzenledi?
Eğer öyleyse ben bu savaş itini cayır cayır yakmaz mıyım Nevzat kardeş?
Yakarsın komutanım.
Şimdi o savaş itine benden bir mesaj iletiyorsun.
Tamam abi.
Harfi harfine.
Tamam abi.